Allah her şeyi ölçü bağlamında yarattım diyor. Kader kavramı ölçülendirme demektir. Tabi değişmez tabiat kanunları demektir. Ve suyu da diyor ölçüyle indirdim diyor. Su nasıl toprağa temas edince o topraktan verimli ürünler çıktığı gibi insanı da diyor aynen bu şekilde yaratacağım diyor. Çünkü insan da topraktan yaratılmıştır ve su hem biyolojik manasında hem de sembolik olarak Kur'an-ı Kerim'i temsil eder. Kur'an-ı Kerim ile siz insan bir birey buluşmadığı sürece hiç kesinlikle topluma, medeniyete, çevrenize faydalı bir insan olmanız mümkün değildir. Ama bunu sözlü inanırsınız ve yaparsınız ama e, farkından olmadan da bu eylemi yapabilirsiniz. Önemli olan burada ne yaptığınız önemlidir. Yoksa laf ile, söz ile e, bunlar yeterli değildir. Önemli olan pratik kısmıdır. Kur'an-ı Kerim pratiğe bakar. Sözlüden ziyade pratik kısmı daha önemlidir.